Gitme dedim sana. Nasıl idare edeceğimi şaşırdım kızım. Sen de çok yardımcı oldun vallahi, sağ ol donup kalarak.
Hazal tamam.
Ağır konuştu değil mi seni görünce?
Evet.
Girebilir miyim?
Ben müştemilata geçeyim. Görüşürüz Ateş.
Görüşürüz o zaman. Yaman'ın kazası seni bayağı etkiledi herhalde.
Evet. Üzüldüm.
Ağlıyordun sen değil mi? Normal. Hamilesin. Normal.
Evet.
Feraye. Eğer Yaman'ın bir daha bir şeye ihtiyacı olursa bırak Aleyna ilgilensin, lütfen sen karışma. Zaten içeride saçma sapan konuştu. Benim kocam sana ne oluyor, sen ne karışıyorsun diye. Bir dahakine ben dayanamam. Ben karışırım. İş bambaşka bir yere gider. Lütfen sen karışma.
Tamam. Öyle yaparım.
Tamam. Peki senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Dedemle ilgilenir misin? Ya bir ilaç içmesi lazım. Ben içiremedim ilacı. Sehpanın üzerinde duruyor. Bence seni dinlersen kesin ikna edersin onu. Hı?
Tabii ki ilgilenirim.
Tamam, teşekkür ederim. O zaman ben şirkete geçiyorum. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi içir şunu ilacı.